Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok iyiyim. Mutluluğumdan da anlaşıldığı üzere. Çünkü bugün günlerden cumartesi ve yarın pazar benim tek tatil günüm. Biz bugün yaylaya çıkacağız. Zorkun'a, annemlerin yanına. Son artık yayla. Yaylanın son günleri, öyle söyleyeyim ben size. Son günlerimiz. Çünkü artık Osmaniye'ye gelip işte annem salçadır, konservedir vesaire bir şeyler yapacak. Kış hazırlığı var yani. O yüzden bu haftayı artık son yayla vlogu olarak çekeceğim Allah izin verirse. Şimdi de hazırlandım. Eşimin hazırlanmasını bekliyorum. O da hazırlandıktan sonra biz yaylaya çıkacağız. Akşam yemeğine oradayız inşallah. Biz şimdi Musa'nın yayla yolunda en sevdiği yere durduk. Artık son gittilik, <laughs> değil mi? <laughs> Burayı çok seviyor.
Aynen, orası çok güzel.
Bakın size şöyle göstereyim manzarayı. Bura böyle çok soğuk havalarda bir sis basıyor. Hiç gözükmüyor. Hatta bazen buradan story atıyorum. Beni Instagram'dan takip edenler görüyorlardır.
Hep de son deme, ara sıra da gelirken hafta sonları falan.
Yani tamam, evet, arada sırada geleceğiz. Artık sürekli gün gün burada değiliz. Gidiyoruz. O yüzden bugünlük böyle tadını ala ala gitsin.
Ama orası çok güzel bak gerçek.
Özlem gidersin. Evet, bura gerçekten güzel.
Kışın da çok güzel. Kar yağdığında manzarası çok güzel oluyor.
Ben de seviyorum. Ve hep arabalar durdu bakın burada. Bu manzarayı seviyor insanlar. Herkes mesela
Şu karşı Keldas mesela. En üst.
orası mı?
En yüksek yer.
Şöyle göstereyim mi size, gösterebilir miyim?
Aynen şura.
Şura. <laughs> Şura. Orası Keldaz dedikleri, yani zirve, değil mi? Oraya da offroad araçlarıyla ve motorlarıyla, cross motorlarla çıkıyorlar.
En yüksek yer, evet. Cross motorla, offroad'la falan çıkılıyor. Kışın ben çıkmıştım işte buraya.
Evet, hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum, telefon falan çekmiyor. Yani 112'yi bile arayamadıklarını söylemişti.
Aynen aynen.
Aykut küçük kardeşim de çıkmıştı abimle birlikte.
Ya en yüksek yer.
Yani 155 112 hiçbir şey aranmıyor abla, telefon çekmiyor öyle ki bir yer demişti. Ama çıkıyor. Bizim gençlerimiz seviyor <laughs> atraksiyonu. Gideceğiz, bizi yemek için bekliyorlar.
Hadi.
Gidelim. Bu arada yolda bayağı yoğun. Bence herkes son haftasını geldi. Sence?
Aynen.
Sürekli son diyorum. <laughs> Biz gidiyoruz. Yaylana kavuştum.
Eyvallah.
Kapkaranlık, elektrik yok.
Hep sabahları bakıyoruz, akşam da güzel oluyor bak.
Bakın, güzelliğe bakın.
Gün batımı güzel gözüküyor oradan.
Ama çok karanlık yayla. Hiçbir şey gözükmüyor bakın.
Elektrikler kesin.
Çünkü elektrikler kesilmiş. Anneciğim da mum ışığında <laughs> yemek yapıyor.
Ama gerçekten çok sakin.
Evet, sakin. Çünkü gidiyorlar artık.
Sessiz, sakin, serin.
Çok güzel.
Sana bir şey diyeyim mi? Yaylanın tam zamanı geldi aslında. Geleceksin şimdi bir ay hiç inmeyeceksin aşağı.
Hı.
Bir ay. Yani Eylül bitene kadar.
Olur mu öyle şey dostum? <laughs> No no no. Emine çok sıkılır. <laughs> Hadi gel inelim artık. Daha çok kararmadan yemek yiyelim. <laughs> Mum ışığında.
Hadi yiyelim.
Kolay gelsin anne.
Teşekkür ederim canım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ne anne bu şimdi, bizi aydınlat.
Bu bizim Osmaniye'nin kelle paça çorbası.
<laughs>
Çorba da değil de kelle paça yemeği.
Çorbamız değil mi? Yemeğimiz. Kelle paça yemeğimiz bakın.
Evet.
Mis gibi. Kurbandan sonra kesin yapılır. Hem de mum ışığında yapmak adettir. <laughs> Çünkü elektriğimiz yok. Şimdi buna ne yapacağım? Bitti değil mi? Hazır bu.
Bitti bitti, yiyeceğiz artık.
Bunun böyle etlerini haşlıyor annem. Sonra buna neydi anne? Biber, yağ.
Sarımsak, nane,
Hı.
salça, yağ, sos yapıp üstüne döküyoruz.
Böyle mis gibi bol sarımsaklı, beni hemen uyutacak bir sos oluyor.
Bol sarımsaklı. Tamam. Zaten hiç uyumuyordum.
<laughs> Buradakiler uyumamdan çok şikayetçiler.
Orada da çilek.
Yaylaya gelir gelmez hemen uyuyorum ben. Ay çok güzel. Şimdi ben bundan içer ve uyurum. Hepinize günaydınlar arkadaşlar. Dün en son sizi büyük ihtimal yemekte bıraktım. Çünkü o saatten sonra elektriklerimiz çok geç geldi. Ve ben hiçbir şey çekemedim size. Zaten yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Daha sonra da uyudum o yemeğin etkisiyle. Çünkü yemekte bol bol sarımsak vardı. Elektrik çok geç gelince hiçbir şey çekemedim dediğim gibi. Ama bugün size çok güzel şeyler göstereceğim. Çünkü annem çilek reçeli yapıyor. Sereyim mi ben onu? Tamam oraya bırak. Tamam oraya bırak, sereyim. Buraya da armut düşmüş. Burada yukarıda ağaç var. Artık tam olmaya başlamış armutlar. Tek tek dökülüyor. Aslında bir hafta falan daha bekleyin dedi buranın. İşte bilen büyük dedeler falan. Bir hafta sonra falan toplayın dediler. Ellemiyoruz ama dökülüyor bir iki tanesi. Şimdi kahvaltı hazırlığı yapacağız. Daha sonra da ateşte çilek pişireceğiz inşallah. Annem buraya reçelin kavanozlarını hazırlamış. Ne yapıyorsun orada?
Çocuklar köpek seviyor, ona bakın. Köpek daha doğrusu.
Benim boyum yetişmiyor oraya.
Bir tane köpek bulmuşlar.
Buraya da kızartma malzemelerini hazırladık.
Onu da sahiplenmişler.
Ve kahvaltıyı burada yapacağız. Bu da yağ değil mi? Isınıyor. Kızartma yağımız. Buradan ya bu ateşi yaktık. Daha sonra da buraya reçeli koyacağız. Değil mi?
Evet. Birazdan olacak.
Ay, iyi bakalım. Ben de kahvaltılıkları hazırladım içeride.
Hava buz. Biraz ısınasın.
Evet çok soğuk.
Ateşin tadı gelmiş.
Bunlar ne Fatoş Hanımcığım? <laughs> Bakın annemle ablam ne yapmışlar. Göstersene onu. Geçen ablam yaylada kaldığında. Bu neydi anne? Ne çiçeğiydi?
Ortanca.
Ha, ortanca çiçeği. Çok güzel böyle iri iri bir çiçek.
Sera yaptık.
Bakın şöyle nasıl göstereyim.
Bak aha yaprak çıktı. Bak ha.
Bakın.
Bunlar da yok. Ama açıyorum.
Bu bant değil mi? Elektrik var.
<laughs> Koli bandı lazımdı. Bende koli bandı yoktu. Haftada bir açıyorum bunu.
Aa, terliyor ama.
İşte sera oluyor bu. Haftada bir açıyorum bak. Aha bak.
Bakın yavrulamış.
He.
Normalde bu Zorkun'dan başka bir yerde aslında yetişmiyor. Çünkü soğuk yerleri seviyormuş ama annemgil yetiştirdiler. <laughs> Bakın bunlar da olmayan şekli. Her türlüsünü denemişler internetten izleyip sera tuttu. Gelin.
Hep bana güldülerdi.
Evet, bana çok komik <laughs> gelmişti. Sera usulü, sera usulü. Durun size çiçeği de göstereyim bakın. Durun şöyle. Şurada yukarıdaki komşumuzun var. Böyle bu renk değiştiriyor. Toprağın ısısına göre mi ne değiştiriyormuş herhalde. Bir bakıyoruz mavi, bir bakıyoruz mor. Ama çok güzel. Şuna bakın ya. Mükemmel. İşte bundan olacak onlardan. Şurada da var hatta.
Keşke bunları da sera gibi yapsaydım.
Burada da armutlarımız var. Bakın.
Emine bugün bir toprak bulayım.
Ha.
Bunları da sera yapayım.
Bir daha mı?
He.
Alıp geliriz toprak.
Toprağı de olmamış dedi Şengül o şeyin toprağına baksana küpelinin ne kadar.
Ha, bakın bu da küpeli çiçeği annemin. Bundan ben de istiyorum ya. Bakın. Bu da küpelisi. Bunu da geliştiriyor. <laughs> Şuraya da şiş sokmuş. Dik dursun diye herhalde. Size armutlarımızı göstermek istiyorum. Bakın. Şunlara bakın. Ama biraz daha zamanı var yani. Yumuşamamış. Biz bunları reçel yapıyoruz, kurutuyoruz, dağıtıyoruz. Çok fazla çünkü tepesinde de çok fazla armut var. Mis gibi çilek reçelimiz olmak üzere arkadaşlar. Değil mi anne?
Kendim mi yapıştı, kendim mi?
Şimdi buna ne yapıyoruz anne? Önceden
Önce yıkıyorsun. Ondan sonra saplarını temizliyorsun.
bakın şimdi.
Ezikleri temizliyorsun. Şekeri akşamdan yatırıyorsun.
Şekere yatırıyoruz böyle üstüne. Bir sıra çilek, bir sıra şeker mi oluyor?
Öyle de olur. En üstüne de dökseniz olur.
Aynen onu koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra o şeker eriyince de böyle ocağımıza alıyoruz. Yapmaya başlıyoruz. Sonra da bu ilk çıkan köpüğü alıyoruz üstünden.
O tarafa dökme, şu tarafa dök.
Tamam.
Burayı da bir süpüreyim ya. Görüntü ne kadar
Çok güzel olmuş ama.
çirkin görünüyor.
Geçsene bir gösterelim. Bakın. Şu çok küçükler var içinde. Minicik minicik.
Güzel olmuş ama.
Ay dur gideyim toprak getireyim. Bak seram ne güzel gözüküyor.
Aynen mis gibi oldu. Şimdi bu güzelce kaynayacak. Kaynadıktan sonra da bir alt üst edip artık sıcak sıcak da kavanozlayacağız. O aşamayı da gösteririm size zaten.
Yok siz alın siz.
Emine döktürmüş yine.
Çileği bol bulunca ben her şeye çilek koydum. <laughs> Her şeye çilek koydum. Sodama koydum, sizin sularınıza koydum. Bir tek kahvede yok.
Ama güzel görünüyor.
Evet, elime.
Kahveye de koyadın. Çilekli kahve.
Onda da kesin aroma olmuştur. İkide bir de çileği elliyorum, gidip geliyorum.
Hadi eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sen de çilek gibi olursun ki.
Sizin o şey de unutulmasın burada.
Şunlardan mı?
<laughs>
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Kaşık düştü gene içine. <laughs>
He ya. Durmadan kaşık düşüyor.
Kendimiz kahvemizi içtik. Buraya da arılar gelmesin diye kahve koyduk, yaktık.
Al şunu. Koktan kahvede. Ben şöyle koyuyorum bak.
Yandı.
Görüyor musun sistemi?
İşte annem bilmiyor bu sistemi. <laughs> Ama arılara iyi çözüm bulmuş annem.
Çok güzel oldu ama.
Bakın ne güzel. Yakıyor kahveyi, bak toz olup gidiyorlar 2 dakikada.
Az önce 15-20 tane vardı tahminen.
Bura böyle doluydu ya, anlatamam size.
Bak kahve yanınca hiçbir şey kalmadı.
Şuraya koyduk biraz. Buraya koyduk biraz.
Acaba arıların ölüm kokusu mu? <laughs>
<laughs> Nereye?
Elimi yıkayacağım ya.
Ha, çok güzel oldu ama bakın. Annem ocağın başına gitti. Ben de hemen arkasından pıtır pıtır indim aşağıya. Ne yaptın anne?
Bence oldu bu.
Bakalım mı?
Şu kaşığı ver de bir.
Tadına mı bakacaksın?
Yok.
<gasps> Arı girmiş.
Girsin bir şey olmaz.
Dur.
Arı.
Dur şu arıları bir çekeyim de.
Anlamaz mı?
Şimdi sıcak sıcak koyup kapatacağız bunları.
Şey ama el bezi almayın lazım yani. Ya da şu ıslak bezi alın.
Allah!
Ters çevireceğiz ha. O tepsinin içine ters çevirek olmaz.
Kapat bakalım. Heh.
Elim yandı.
Yandı mı? İşte bez alacağım.
Bez. Anne şu bez kullanmaz mı?
Kullanılır kullanılır. Emine unutturma bana ha. Kenarını.
Ayırmayı mı?
He, kenarını.
Unutma bana bir tabak ayır.
Şey nasıl yapıyorum biliyor musun?
Şimdi
Yiyeceğim de.
ona ters çevireceğiz aldığımız yere.
Bir şey kapağı. Şöyle bak. Şöyle yapıyorsun ya.
Ters çeviriyorum bir.
He bir tamam.
He, tık ettiriyorum böyle yapıyorum.
Ha tamam.
Şimdi bunu ters çeviriyorum bunu.
He ters çevir.
Bak şöyle Emine bak gel oraya.
Hadi yap bakalım. Ben biliyorum da olur ya atarsa diye
Kapağı koyuyorsun ya.
Ya atarsa zaten tutmaz
korktum.
Bak koydun ya.
tutmaz.
Hı?
Sola bir.
Bismillah. Elinize sağlık. Geçen sene de mi çilek reçelini burada yapmıştık?
Evet.
Çileği de yaptım, inciri de burada yaptım.
Aynen, sanki burada yaptık.
Geçen sene annemle beraber temizledik de bu sene annem beni beklemem.
<laughs> Çilek erken gelmiş çünkü o yüzden.
Kayınbabamla.
Kayınbabama yaptım. O boşları bu tarafa koy. Kim geldi?
Abim?
Yok biri geldi sana.
Yok abim aşağı indi, geri geldi. Böyle de ters çevirdik reçellerimizi.
Anne sen bilerek mi hava bırakıyorsun? Ne az bırakıyorsun?
Hani hava mı kalıyor ki?
Yani
Yok azlıktan
Ağzına kadar
az olanlar
bahsediyor.
dolduruyorum aslında.
Ama şimdi dönüyor ya, o yüzdendir.
Döndüğünden öyle.
ondan mı?
Hı hı.
Yoksa ağzına kadar dolduruyor.
Bak güzel oldular. Renkli renkli.
Böyle yaptın mı yatıyorlar uykuya.
Ellerinize sağlık. Çok güzel görünüyor.
Az kaldı değil mi?
Aha bak tam dolduruyor. O dönünce öyle oluyor aslında.
Oo, bana ayırdınız.
Ayırdım ayırdım.
<laughs> Kadın cinnet geçirecek şimdi.
Hayır ayırdım diyorum. 3 kere dedim ayırdım diye.
Ay ay. Tamam tamam, hadi eline sağlık canım benim.
Hak ettin mi Emine? Sen hak ettin mi?
Neyi?
Hak ettin mi? Hayır hayır diye.
Tabii canım, sabahtan beri başında bekliyorum.
Ne yaptın? Ya.
Neden ağlıyorsun?
Ağlamıyorum.
Annem eziyet mi etti sana mutfakta?
Soğan.
<laughs> Hadi bize bu sosu anlat şimdi.
Soğan doğradım. Soğanın suyunu.
Misafir vardı, çekemedim ben.
Ay pardon, şunu alayım. Şimdi bu nasıl biliyor musun? Bu kebaplık et sosu.
Evet. Sen nereden buldun?
3 tane soğanı ben dedem yapıyordu bunu.
Onu da anlat. <laughs>
3 tane soğanı rendeliyorsun, suyunu sıkıyorsun, tortunu atıyorsun.
Evet.
Suyunu alıyorsun.
Evet.
Ondan sonra bir bardak süt, 1,5 bardak zeytinyağı, ondan sonra biber salçası biraz, karabiber de olabilir.
Tamam. Tamam. Atma bence. Midemiz
Atmadım.
Karabiber midenizi yakar.
ağrır.
Atmadım. Toz biber.
Aynen.
Şey biber değil bak, yaprak biber, toz biber.
Tamam.
Toz biber, kekik.
Tamam.
Tuz yok. Bunu karıştırıyorsun.
Tuzu ne zaman atacağız?
Kebaplık etin üstüne döküyorsun. 2-3 saat, 4 saat, 5 saat ise bir gün dinleniyor.
Dinlendiriyoruz. Tamam. Göster bakayım. Şöyle bir şey, zeytinyağı da koydun.
Ya karıştıracağım zaten birazdan.
Tamam o zaman. Eline sağlık. Bu kadıncağız da burada hala <laughs> iş yapıyor.
Çay demleyeceğim.
Abime yemek ısıttık. Misafir geldi. Onlara yemek ısıttık. Paça ısıtıyoruz sırayla. Bu da kekiğini mi atıyorsun şimdi?
Diyecekler ki 5 kiloluk bidonla getirdiğin nerede?
Aynen. Şimdi bak.
<laughs>
Görüyor musun? Bunu karıştıracağız. Etin üstüne döküp eti dinlendireceğiz.
Hadi eline sağlık. Ben çay servislerini hazırlayacağım artık.
Televizyonlarda izlediğiniz gibi olacak.
Yok al çilek reçelini ye.
Aa evet, onun tadına bakmadım daha.
Emine ne çekeceğini bilmediği için kamerayı ben aldım elime.
Çünkü migrenim tuttu. Başım çatlıyor.
Çeksene Emine, çeksene Emine, çekeyim mi Musa?
Böyle bir ağrı yok. Başım ne yapsam?
Emine eline sağlık. Çok güzel yapmışım bak bunları.
<laughs> Bu köfteleri ben yaptım ama.
Vallahi iyi olmuş. Köfteler. Şu şişleri de sen yapmadın mı?
Hakkımı yeni öldürdüm. Ha?
Şişleri de sen yapmadın mı?
Yok, onlar benim değil.
Kimin?
Sen annemin eseri onlar. Elinize sağlık.
Sen bugün çok yoruldun ama.
Yok yok, yorulmadım da migren.
Emine gel, Emine git. Emine yukarı, Emine aşağı.
Diyorum ya, adımı değiştireceğim. Karar verdim.
Kurbanım benden.
Artık bu saatten sonra
At değiştirirken kurban keserlermiş değil mi önce?
biliyorum.
İyi hadi bakalım. Ama bu sefer...
Yüzüm bile asık, baksana, migrenim çok kötü tuttu.
Yo, çok güzelsin.
<laughs> Ya ne yapıyorsun? Migrenim tuttu migrenim.
Hadi bakalım. Yemeğimizi yiyelim artık. Sen yoruldun.
Evet, misafirlerimiz var.
Acıktın.
O yüzden böyle hızlıca hazırlık yaptık. Hatta getir göstereyim şurada, sen çek. Masayı hazırladım zaten. Masa tamam. Salatalar da tamam.
Ben onları gösterdim zaten.
Bu köftelerimiz. Şu senin yaptığın ozal <laughs> konuşmak konuşamıyorum.
Özel soslu.
Bu da ciğerimiz.
Bu da özel soslu. Ona sos yaptım.
Evet, bu da özel sos. Sarımsaklı falan. Hazır. Salataları da annem yaptı. Şimdi masamıza koyup yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet, masamızda.
Hazır.
Hazır.
Sen pişireyim, ben pişireyim.
Yok yok, ben yemeyeceğim bile, gideceğim, başım çatlıyor çünkü.
Bugün ben pişireyim hadi. <laughs> Hadi görüşürüz.
Bir pazar gününün daha sonuna geldik arkadaşlar. Size yemekten sonra çok bir şey çekemedim. Çünkü başım çok ağrıyordu. Yemek hazırlarken de söylemiştim zaten. Migrenim tuttu. Yanımda da ilacım yoktu. O yüzden uzun bir süre uyudum. Şimdi de uyumak için hazırlandım ve eşyalarımızı topladım. Yukarı odaya çıktım. Çünkü fazla olan eşyalarımızı buradan götüreceğim artık. Ara ara geleceğimizi söylemiştim daha önce de. Vlogumu da burada kapatıyorum. Dinlenmem lazım. Yarın iş var çünkü. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.